Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tatlı su yengeci ve tatlı su midyesi aldık. Şöyle size gösterelim. Hemen. Şöyle tatlı su yengeci ve midyesi. Tatlı su yengecini arkadaşlar diyorum ki kaplumbağa zarar vermez. Öyle düşünüyorum ama yine her şeye ya da diyorum ki şunu yengeci şuraya koyalım. Midyeyi buraya mı koysak? Çünkü kaplumbağalar suyu çok pisletiyor. Ne de olsa hava çok az da olsa geliyor buraya. Şu şundan geliyor. Çok az da olsa geliyor. Diğerlerine zaten diğerlerine zaten hava geliyor. Ben şimdi bunu açıp geliyorum arkadaşlar.